Sayın Milli Eğitim Bakanlığı Müşavirim, Vaksa Ödül ve Diploma törenimize hoş geldiniz. Günümüzde birey olarak başarılı olmanın şartı, bilgi çağının gerektirdiği özelliklere sahip olmaktır. Bu özellikler, bilgi ve teknolojiyi kullanabilen, mesleğinin gerektirdiği bilgileri tam olarak öğrenmiş, dünyadaki gelişmeleri takip edebilecek düzeye ulaşmaktır. Ülkelerin başarısı ise bu özelliklere sahip vatandaşlarının fazla olmasıyla ölçülür. Bu özelliklerde insan yetiştirdiğimizde Ulu Önder Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine bizler de ulaşmış olacağız. Değerli gençler, gelecekte ülkemizin yönetimini devralacak olan sizleri Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, vatanını seven, bilimsel düşünebilen, hoşgörülü bireyler olarak yetiştirmeye çalıştık. Burada aldığınız eğitim ile yüksek öğreniminizde ve iş hayatınızda başarılı olacağınıza yürekten inanıyorum. Çünkü Sayın Dilek Sabancı hanımefendinin de maddi ve manevi desteğiyle emsal okullara göre çok iyi şartlarda eğitiminizi tamamlamış bulunuyorsunuz. Başarılı olmuş insanların ortak özelliği çok çalışmayı sevmeleridir. Çok çalışarak okulumuzun gurur duyacağı başarılara ulaşacağınıza inanıyorum. Bugün hayatınızda yeni bir dönüm noktasına geldiniz. Kiminiz üniversiteye, kiminiz iş hayatına başlayacak. Okulumuz üniversiteye girişte son 3 yıl ölçü alındığında ticaret meslek liseleri arasında İstanbul'da birinci sıradadır. İş hayatına atılan öğrencilerimiz için de yaptığımız toplam kalite anketlerinde iş yerlerinin memnuniyeti %95'i bulmaktadır. Bizler sizlerin de üstün gayretinizle iyi bir eğitim verdiğimize inanıyoruz. Bundan sonra hayatınızda kendinize güvenmenizi ve daha büyük başarılara ulaşmanızı bekliyoruz. Başarılarınızla ülkemizin, ailenizin ve okulumuzun gurur duyacağı kişiler olacağınıza inanıyorum. Hacı Ömer Sabancı Vakfı tarafından başarılı öğretmen ve öğrencilerimizin ödüllendirilmesi okulumuzdaki başarıyı artıran önemli bir etken olmuştur. Vaksa'nın bu ödüllerinden dolayı Sayın Sabancı ailesine, ayrıca maddi ve manevi desteğiyle her zaman yanımızda olan Sayın Dilek Sabancı hanımefendiye tüm öğretmen, öğrenci ve velilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı Müşaviri Sayın Doktor Bekir Turgut'u törenimizi onurlandırdığı için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Biz de okul müdürümüze çok teşekkür ediyoruz.
Saygıdeğer Bakanlık Müşavirim, saygıdeğer Türkan Sabancı ve Dilek Sabancı hanımefendi, saygıdeğer davetliler, değerli müdürlerim, sevgili meslektaşlarım, Büyük Türkiye'nin gelecekte mimarı olacak, kurucusu olacak sevgili gençler. Bugün burada hem diploma töreni hem de Vaksa'nın geleneksel hale getirdiği başarılı öğrencilere verdiği ödül töreninde beraberiz. Ben özellikle benden önceki konuşmacı meslektaşlarım günün önemiyle ilgili söyleyeceklerini söylediler. Ben de birkaç cümleyle sizlere hitap etmek istiyorum. Saygıdeğer davetliler, sevgili gençler, bizler çok mutlu bir milletin evlatlarıyız. Dünyada 1000 yıllık mazisi olan, dünya haritasını değiştiren, çağları açıp kapatan bir milletin evladı olmanın gururu ve heyecanı içindeyiz. Böyle bir milletin evladı olarak bize düşen mazimizden aldığımız heyecanla istikbale emin adımlarla ilerlemek ve Türkiye'yi tekrar yeniden lider bir ülke yapmaktır. Bu amaçla, bu heyecanla 75 milyon Türk milleti çocuğuyla, genciyle, ihtiyarıyla, siviliyle, askeriyle Büyük Atatürk'ün muasır medeniyet çağdaş Türkiye'sini kurup Türkiye'yi lider bir ülke yapmak için uğraşıyoruz. Ve yol haritamız iyi, Türkiye'de güzel işler yapılıyor. Sabancı ailesi başta merhum büyüğümüz Sakıp Sabancı beyefendi, makamı cennet olsun, nur içinde yatsın. Bu milletin yetiştirdiği güzide evlatlardan birisi olarak Büyük Atatürk'ün muasır medeniyet çizgisi anlayışı içindeki büyük Türkiye'yi kurmak için bütün heyecanını, bütün gücünü bu ülkeye sarf etmiş ve gök kubbede hoş bir seda bırakarak inanıyoruz ki cennete uçup gitmiştir. Onun aynı izinde olan Sabancı ailesi Gök kubbede hoş bir seda bırakmak için ülkesine, vatanına, milletine, demokratik laik cumhuriyete hizmetini devam ettirmekte. Ve bu güzel okulumuzda da değerli evlatları Dilek Sabancı, ki biz onu çok seviyoruz, çok değerli bir kardeşimiz. Onu gönülden bir alkışlamanızı istiyorum. İçin gece gündüz çalışan, bundan sonra da daha başarılı olacaksınız. Ben bu duygular içerisinde diploma törenimizde sizlere bir iki cümle kullanmak istiyorum. Sizler bu orta öğretimde güzel bir, kaliteli bir eğitim aldınız. İnanıyorum ki yüksek öğrenimde de daha sonraki eğitim hayatınızda da çok güzel işler yapacaksınız. Ben mezun olan bütün öğrencilerime başarılar diliyorum. Annelerini, babalarını kutluyorum. Bu güzel okulumuzda takım ruhuyla çalışkan müdürümüz Dursun Bey'in himayelerinde öğretmenlerimizi, okul aile birliğimizi ve öğrencilerimizi bu beraberlik, bütünlük içerisinde bu başarıyı meydana getirdiklerinden dolayı Milli Eğitim Müdürü olarak kutluyorum. Ve öğretmenlerimizi, okul müdürümüzü bir alkışlamanızı istiyorum. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan saygıdeğer büyüğümüz Türkan Sabancı hanımefendi olmak üzere Dilek Sabancı'ya tekrar şükranlarımı arz ederken nice güzel törenlerde beraber olmak dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar sunuyor, başarılar diliyorum. Sağ olun.
Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Zeki Gürsün Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı Müşavir Yardımcısı Sayın Doktor Bekir Turgut Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ederim efendim.
Çok değerli İlçe Milli Eğitim Müdürü, dostum, kardeşim Zeki Bey, Türkan Sabancı hanımefendi, Dilek Sabancı hanımefendi, bu aileye katkılarıyla aileden olmuş gibi gördüğüm, bildiğim Ali Haydar.